Hayalleri yarım kalmış, küçük bir çocuksun hala Yavuz. Ben de çok hayal kurardım eskiden. Sonra sonra unuttum tabii. Ne olduğunu sorsaydın ben de sana anlatırdım hepsini. Ama sen sormadın. Yine de bana onları yeniden hatırlattığın için teşekkür ederim. Hayallerinin peşinden koşmak için hiç de geç değil bence. Bir gitar, bir de yollar gerek sana. Ne şarkılar biter, ne de yolculuklar. Görüşürüz diyemeyeceğim çünkü bir daha görüşebilir miyiz bilmiyorum. Ama belki bir gün bir şiirin içine rastlaşırız seninle. İyi yolculuklar. Eylül.